Yaklaşık 1500 TL değerindeki çekilişimize katılmak için Discord adresimizi aşağı açıklamaya bırakıyorum. Detayları oradan öğrenebilirsiniz.
Oo, bizim genç adamlar ne yapıyor ya? Helal helal helal, şunlara bak. Oo beyler, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz OG'yim.
Of, OG'sine sadıktır mı? Yapıyorsun sen bu sporu he. Beyler şimdi birkaç tane denyo var. İşte ballas mıdır, grom mudur, yeşil midir, ne yarramsa işte salatalık beyinli orospu evlatları gidip. Atlayın beyler.
Olsun. Olsun.
Atlayın hadi atlayın.
Ben Senin için canımı veririm ha.
Hadi gidelim. Canımı verirsin lan, senin yarrağını yerim. Aa, sahipsiz araçlar çekilecekmiş. Kulağıma geldi. Aha aha. Beyler, selamun aleyküm.
Aleykümselam birader, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk.
Aleykümselam birader.
Harbi oğlum.
Nasılsınız beyler? Beyler biz Müslümanız ha. Elhamdülillah. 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 Müslüman.
Müslüman genç.
Beyler, Patronun yanından mı çekilin?
Olamaz mıyız?
Arkadaşlar bir uzak durun.
Hayır o kapatmadı, kapatmadı.
Ha ne oldu? Kapandı mı?
Gitti o, geliyor.
Aa, Allah Allah. Beyler namaz vaktinizden haberiniz var mı ya? Öyle öyle okundu mu? Ne gülüyorsun oğlum? Öyle okundu mu la? Adama bir şey diyorum, adam gülüyor.
Okundu.
Beyler.
Oha oha.
Gelin gelin şunlara soralım. Amigolar gelin amigolar. Beyler selamun aleyküm.
Aynısı onlarda.
Ha bunlar da aynı mı? Ne bileyim.
Oğlum Patronun yanından çekelim.
Beyler ikindi okundu mu? Camiye gideceğiz de.
İkindi okunmadı kardeşim.
Kardeşim mi? Nereden kardeşin olurum ben senin?
Kıble o tarafta değil.
Değişik.
Arkanda kıble.
Kıble o taraf.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
O taraf motel amına koyayım.
Ha, onu rahatsız etme, o işini yapıyor. Ne yapıyorsunuz beyler? Ne yaksınız? Ne iş yapıyorsunuz? Beyler elim yağlı da bir el...
Kardeş tamam, size bir şey var mı?
Harbi ya.
Harbi ya.
Hadi devam etsene, ne bakıyorsun?
Oci bu kesin bu şehrin baronu.
Kim?
Bir sorun mu var beyler?
Ne sorunu beyler? Bir sorun varsa halledelim, buyurun.
Devam etsene kardeş, sen ne bekliyorsun burada? Hayırdır?
Bana mı diyorsun kardeş? Bana mı diyorsun?
Diyorum kardeş ha.
Bana mı diyorsun? Sen kendine ne zannediyorsun kardeş?
Kavga kavga.
Ya gelin siz de bizim mekanikle bir tanışalım.
Ha gelin tanışalım gel.
Hadi yürüyün.
Hadi. Hadi gelin tanışalım bir.
Abi ben de gelebilirim.
Beyler bunların mekanik bunlar mı?
Bizimkiler nerede?
Amına amına sapladım.
Abi ben hocam abi.
Of of of, dikkat dikkat dikkat, vurulma aman ha. Aman. Dur bakayım bir.
Bunların mekaniklerine böyle.
Dur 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 dur.
Abi bu da sana olsun abi.
Of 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 of.
Öldüm abi, öldüm.
Öldün mü? Ananı Sikildi.
Öldüm.
Adam öldü beyler. Bizim adam öldü. Orospu çocukları. Gelin gelin.
Hastaneye,
Hastaneye hastaneye gel.
Tamam.
Oo bu ne yapıyor lan?
Baron abi, kesin baron.
Aman.
Ölüyordum
Ananı. Reis adam uçtu da iyi değil sanki. Ha, iyi değil.
Abi beni hastaneye, beni hastaneye.
Hiç iyi değil. Şu adam bir kucaklayıp bir şeye götürün, doktora götürün la. Şu adam bir kucakla doktora götür.
Tamam tamam OG.
Oradalar oradalar. Bak piçler geliyor bak bak.
Hastaneye girin abi.
Am ananı siktim.
Aa,
Aman ananı sik.
param var mı reis?
Ha, tamam canlandım.
Hayır.
İşte 31 dediğimde bıçağı çekip dalıyorsunuz, tamam.
İndir beni, indir. Bagaja gireceğim.
31 dediğimde.
Bir de yumruk.
Hadi. Ah. Reis. Reis.
Efendim reis.
İntikam ağır olur reis.
Reis indir beni, indir.
İntikam ağır olur. Beyler sıkıntı yok. Aha. Oğlum o admin çıktı lan. Yarraydık herhalde. Admin mi vurduk lan? Neyse bir şey olmaz umarım. Oo.
Göremiyorum ki, göremiyorum.
Beyler kolay gelsin.
OG.
Kolay gelsin beyler.
OG.
Tanışmaya geldik.
Sizler, bro, sizlerle öncelikle bir mailden bir toplantı yaptık.
Aynen aynen. Onu diyecektim işte.
Talep ettik ama bir şey yazmadınız.
Aa, görmedim.
Onu diyecektim.
Tamamdır, bekliyorum ben.
Nerede yapacağız?
Reis sen niye silah çekiyorsun ya?
Make Mal'ın orada dedim ama öyle bir şey yazmadınız.
Tam nerede yapalım?
Ha tamam.
Tamam gelelim hemen.
Şimdi yapalım hemen hadi.
Gelelim gidelim hemen.
Hadi gelelim.
Tamam, gidelim şimdi.
Tamam.
Şu silahı sok artık cebine. Hayır, sok diyorum.
Merhaba beyler.
Öncelikle Brom Crips'in hocası sensin sanırsam.
Evet benim. İsim neydi?
Sivit. Bu da benim yardımcı hocam.
Sweet, memnun oldum. Memnun oldum Deniz ben de.
Evet, öncelikle bu toplantıyı yapma sebebim sizlerle dost
Düşmanımdır orospu.
olmak istiyorum. Zaten de bildiğiniz gibi Soset ve Taco bana ait.
Oo. Taco.
Hı hı.
Anladım. İyiymiş. Galiba bir de ballaslar var.
Evet.
Bir onları görmüştük.
Evet, Ballaslar da var ama Ballaslar şu anlık nedense artık korku mu bilmiyoruz. Ya hep sol saatlerinde görüyoruz adamları. Biz de işte sizi bekliyorduk işte toplantı şey yapmanız için ondan.
Ha, iyi oldu o zaman.
Evet.
Aa bak yavşaklar geldi.
Kim bunlar?
Aha.
Çekin silahları.
Abi yardım edin öleceğim.
Arkadaşlar kim?
Oo dur dur. Bunlar nasıl geliyor lan buraya? Neyse bir sıkıntı yok herhalde.
Evet yok.
Rolex'ler abi onlar, ben tanıyorum onları.
Beyler siz onlarla dost musunuz?
Evet.
Onların dostu benim düşmanımdır orospu. Nasıl dost olursunuz lan onunla? Hop hop bıçaklandı bu da, tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Gel gel gel. Oğlum bu nasıl kendini revlon?
Oha oha.
Nasıl kendini revlon sen? Beyler quit quit.